Sizi İtalya'ya götüreceğim Gürbüz. Arancini, İtalya'ya götüreceğim sizi. İtalyan arancini, orijinal aratmayacak ve domates sos eşliğinde yanında yaz günlerin ferahlatıcı kabak spagetti. İzleyin bakın nasıl oluyor.
Peki ana yemeğin ne?
Ana yemeğim tuzda balık ve somonu da yapraklara saracağım. Ondan sonra tuza, sonra fırında. Kim düşündü?
Asma yaprağına mı saracaksın?
Asma yaprağı tabii.
Tuzda somonun yanında ne var?
Yanında da fırında kaşarlı patates haşlayacağım, ezeceğim. Kaşarla süsleyeceğim altını üstünü ve havuç püresi. Renk cümbüşü.
Salatan ne?
Salatam avokado ve karidesli rokka salatası. Amasra'dan yazlık komşum Kerem'e teşekkür ediyorum. Onun tarifi.
Ve tatlı.
Tatlım şimdiye kadar Türkiye'de hiçbir mutfakta, hiçbir programda yapılmadı. Ta Pakistan'dan geldi. Pakistan'da farklı yaparlar tatlı patatesi, ben dolmasını yapacağım.
Adı ne bu tatlının?
Tatlı patates dolması.
Vallahi tatlı patates dolmasını çok merak ediyorum.
Diyecekler ki biz bunu yemedik. Yemediysen ye kardeşim.